PC Dünyam kanalından herkese merhabalar. Bugün Bil Bakalım adında bir oyun yapacağız. Oyunumuzda kedi karakterimiz bize 3 tane toplama işlemi soracak. Bu işlemlerin sonucunda eğer doğru yanıt verirsek kara tahta üzerinde bir gülen emoji ifadesi, yanlış cevap verirsek üzülen emoji ifadesi karşımıza çıkacak. Önce bir doğru cevap verelim. Hemen 91 artı 14 104 105. Tebrikler dedi. Gülen emoji ifademizi yaptık. Şuna da yanlış cevap verelim. Bilemedin diyor. Yine yanlış işaret, üzgün işaret çıkıyor. Burada bitiyor. 3 tane soru soruyor. Bunu çoğaltabiliriz. Toplama işlemi yerine farklı işlemler sorabiliriz. Süremizde 1 dakika toplamda. 60'tan geriye doğru sayan bir saniyemiz var. Sayaç var. Şu anda 19 saniyemiz kalmış. Yani 40 saniyede biz bitirmiş olduk bunu. Tekrar denemek istersek yeşil bayrağa tıklıyoruz. Bu şekilde çalışıyor sistemimiz. Öncelikle bir dekor ekleyelim. Hemen arka planımızda. Şu bina içinden Chalkboard adındaki dekorumuzu ekleyebiliriz. Ekranda büyüteyim. Karakterimiz zaten kukla kedi. Hemen ismini kedi olarak değiştirelim. Diğer karakterimiz ise emoji ifadesi. Bunu kendimiz çizeceğiz. Bir kukla seçten çizime geliyoruz. Buradan bir çember daire çiziyoruz. İçerisine sarı yapıyoruz rengini. Şöyle sarı oldu sanırım. Evet. Şu dairenin boyutunu da şuraya sığacak şekilde ayarlarsak eğer daha kolay olur. İstersek şu büyüklük kısmını da ayarlayabiliriz. Kediyi şöyle çekeyim ben. Bunu bir tık daha küçülteceğiz sanırım. Bunu artık göz kararı yapacağız. Belirli bir ölçüsü yok aslında baktığımızda. Şimdi bunu buraya yerleştirdik. Öncelikle tabi biraz göz yapalım buna. Şöyle yine bir daire çizdik. İçerisinde siyah yapabiliriz şu şekilde. Hemen bunu seçiyorum. Kopyala diyorum. Yapıştır diyorum. Bir tane daha oldu.
Orantılamaya çalışıyorum. Şimdi bir de ne diyeceğiz? Ağız çizeceğiz. Öncelikle gülen yüzü çizelim. Şöyle bir tane çizgi oluşturdum. Çizgimiz şu şekilde. Gülen yüz için ne yapacağız? Biraz eğdireceğiz onu. Eğdirmek için şu şekilde değiştir işaretçimle alıyorum. Tam ortasından çekiyorum. Bakın ne oldu? Hemen güldü. Bu gülen yüzümüz. Kopyasını çıkarıyorum hemen üzerinde. Şuradan yine kaldırıyorum. Evet, bu da ağlayan yüzümüz oldu. Biraz aşağıya çeksek şunu şöyle. Evet. Belki benimkini beğenmeyeceksiniz ama kendiniz daha güzel çizebilirsiniz. Şimdi geldik kod kısmına. Öncelikle ne yapalım? Değişken oluşturalım. Değişkenlere geldik. Bir değişken oluşturdan süre adında değişken oluşturuyoruz. Tüm kuklalar için seçili olacak. Şu değişkenimi ben siliyorum. Kediye geldik şimdi. Kodlama aşamasına geçiyoruz. Tıklandığında aldık. Şurayı da küçülteyim. Kodları daha büyük yapayım. Daha rahat görün. Tıklandığında kedimizin şu belli bir yerden başlamasını istiyorum. Şurası ideal aslında. Şöyle hareketten aldım. Tabii bu kodları kediye yazıyoruz. Yanlışlıkla şeye yazmayalım. Tıklandığında aldım. Hareketten XY konumuna git diyorum. Şurası sabit, değiştirmiyorum. Siz de bu ayarları kullanabilirsiniz. İsterseniz kendiniz yerleştirin. Ona göre şeyi alabilirsiniz. Buradan direkt çektiğimde yerleştirdikten sonra X, Y konumları hani buraya göre ayarlanıyor. Bakın şöyle değiştireyim bir tık. Şurası değişti. Hani anlık olarak oradan da kullanabiliyoruz. Görünümden 2 saniye boyunca merhaba alıyorum. Bunu 3 saniye yapayım. Ayrı ayrı yapalım. Şu kelimeleri daha güzel görelim. Şuradan ben kopya çekeceğim yine her zamanki gibi. Merhaba, sana 3 tane toplama işlemi soracağım dedi. Hatta 2 saniye yapalım burayı. Çoğalttım, bir tane daha geldi. Diğer cümlemizde şu şekilde, bakalım süre bitmeden bilebilecek misin? Bu şekilde bir ifade verecek. Şimdi sorumuzu 3 tane soracağımız için bu sefer sürekli tekrarla kullanmıyoruz. Şu 10 defa tekrarla alıyoruz ve 3 olarak değiştirdik.
Şimdi 3 defa tekrarlayacak. Neyi tekrarlayacak? Soruları tekrarlayacak. Şimdi bize soru sorabilmesi için bir sayı da üretmesi lazım. Hani kendi üretecek toplama işlemi için. Bu yüzden biz süre değişkeni dışında iki değişken daha oluşturacağız. Değişkenlere geldik. Hatta 3 değişken. Birinci sayımız olacak. Hani toplama işlemindeki soracağı sayı. Sonra ikinci sayımız olacak. Ve sonra bir de tabii ki sonucumuz olacak. Sonuç yanıt. Şimdi buraya geldiğimizde birinci sayı değişkenini kendi belirleyecek. Aynı şekilde ikinci sayıyı da belirleyecek. 0 ile 100 arasında yapsın. 1 ile 100 arasında, hatta 0'ı karıştırmayalım. Çoğalt diyelim. Aynı şekilde ikinci sayıyı da üretmesini isteyeceğiz. Ve sonuç değişkeninde ne yapacak? Bu iki sayının toplamı yapacak. Şuradan sonuç değişkenini alıyorum ve operatörlerden toplama işlemi alıyorum. İşte bu adımda hani toplama, çıkarma, çarpma ne isterseniz burada siz belirleyebilirsiniz bunu. Değişkenlerden birinci sayı ve ikinci sayıyı topla, sonuç değişkenine ata. Sayıyı üretme aşaması oldu. Şimdi soruyu bize soracak. Artık kendi içerisinde durumu halletti. Bizden yanıt alacak. Algılamadan adın ne diye sor ve bekle. Biz de iletişim kurması için bu bloğa ihtiyacımız var. Burada birinci sayı ve ikinci sayıyı bize gösterecek şekilde sormasını istiyoruz. O yüzden şu birleştirileri kullanacağız. Elma ve muzu birleştir. Bundan kaç tane kullanacağız? 3 tane kullanacağız arkadaşlar. Şöyle muzların içine hepsini atıyorum. Bakın 3 tane aldım. Dikkat ediyoruz buraya. Tekrar göstereyim. Birinciyi koydum. İkincisini muzun içine, üçüncüsünü yine muzun içine koyuyorum. Yani elma, elma, elma ve muz olacak. Bu şekilde yerleştireceğiz bunları. Nereye yerleştireceğiz? Adın ne diye sor ve beklenin içerisine. Birinci de ne olacak? Birinci sayı olacak. Hani diyelim 5 buldum. 5. Sonra şurada artı olacak. Artı ikinci sayı. Diyelim 7. 5 artı 7. Şurada da bize diyecek ki işleminin sonucu kaçtır? Evet. Bu şekilde bize ifade edecek burayı. Daha sonra Bizden yanıt alacak tabii ki. Burada da yanıtları kontrol etme aşamasına geçiyoruz. Eğer ise değilse kullanacağız. Şimdi burada iki şart var. No, tek şart olsaydı eğerse'yi kullanırdık. Soruyu doğru cevaplamamız ve yanlış cevaplamamız. Bu iki durum var. Buradan eşitliği alıyorum. Algılamadan yanıtı alıyorum. Diğer tarafa da neyi koyuyorum? Sonuç. Sonuç eşittir yanıt ise ne olacak? Bana tebrikler diyecek ve kukla 1'deki şu smile'da ne yapacağız? İfadede, hatta şuraya da ifade adını verelim. Daha kolay olsun bizim için. Sonuç eşittir yanıt ise 2 saniye boyunca bana tebrikler desin. Şöyle ünlem de koyalım. Ve olaylardan ifadenin harekete geçebilmesi için bir haber salsın. Ne haberi olsun? Doğru haber olsun. Yani doğru yanıt verdiğimizi görsün. Hatta şu haberi salsak da sonra konuşsa daha güzel olabilir. Değilse ise şuradan hemen çoğaltıyorum. Burayı yanlış olarak değiştireceğim. Yanlış haberinde de ne olacak? Diğer üzgün ifade gelecek. Burada da bilemedin desin. Ve sorular arasında da bir bekleme süresi olsun tabi, hemen başlamasın. Şurayı bir durdurayım. Bir saniye bekle diyelim eğerse değilse ardına. Daha sonra tekrar döngü devam edecek. Ta ki 3. soruyu sorana kadar ve biz cevaplayana kadar. Bir saniye bekle dedik. 3 tane tekrardan sonra ne olacak? Bize yine 2 saniye boyunca merhaba alacağız. Ve diyecek ki haydi tekrar dene diyecek. Ve oyunumuz burada duraklayacak. Durdur tümünü alıyorum kontrolden. Evet, birinci dizimiz şu şekilde. Şöyle küçülteyim mi biraz? Şöyle üstten aşağı bakalım. Konumumuzu belirledik, ifadelerimizi söyledik, değişkenleri tanımladık. Soruyu sorduk, yanıtı bekledik, şartları yerleştirdik bu şekilde. Şimdi hemen kediden gitmeden şey yapalım. Süre olayını da yapalım. Tıklandığında şöyle altına yapalım. Süre değişkenini 60 yapsın. Biz şimdi 60'tan geriye geleceğiz. 60 yap. Sonra kontrolden sürekli tekrarlaya alacağız. 10 defa tekrarla değil. Aslında onunla da yapılabilir. 60 defa tekrarla deyip değişkenlerden ne yapacağız? Artık süreyi değiştireceğiz. Buradan süreyi azaltacağımız için -1 değerini vermemiz gerekiyor. Bu da ne olacak? 1 saniyede bir Bir azalacak. Bu da bizim doğal olarak bir küçük çaplı bir sayaç haline getiriyor. Burada da hemen eğer ise alacağız. Eğer süre 0 olursa oyun bitsin istiyoruz. Bir de tabii o şey, şu ifadelerden üzgün de çıksın yine bizim süremiz bitince, onu da ekleyelim oraya. Algılamadan eşittir süre 0 ise görünümden süren bitti desin. Bitti. Ve şu haber saldan yanlış haberini salsın yine. Yanlış haberini salsın. Ve tekrar şu durdur tümünü alalım. Süre bittiği için oyunda bitmiş olacak haliyle. Evet. Süre dizisi de şu şekilde arkadaşlar. Bunu genel olarak her şeyde kullanabiliriz. Hani diğer çalışmalarda da bu standarttır aşağı yukarı. Biz burada ne yapacağız? 60'tan geriye sayıyoruz. Bazen işte sıfırdan başlarız, ileri doğru gider. Bu şekilde yapabiliriz. Şimdi ifadeye geldiğimizde ifade ne olacak? Tıklandığında gizli durumda olması gerekiyor değil mi? Hani görünmeyecek. Görünümden o yüzden şu gizliyi aldık. Şimdi bize iki tane haber gelecek burada. Doğru haberi ve şundan bir tane daha alayım. Yanlış haberi. Küçülteyim. Doğru ve yanlış. Doğru haber geldiğinde ne olacak? Bizim kostümlerden kostüm 1 görünecek. Hemen oradan teyit etmemiz lazım ki karışıklık olmasın. Yanlış haberi geldiğinde de kostüm 2 görünecek. Bunlar tabi gösterilecek ama tekrar gizlenmesi lazım. Kılığına geçtikten sonra göster diyoruz. İkisine de sonra gizle diyeceğiz. Ama hemen bu şekilde yaparsak ne olur? Görünmeden direkt gizlenir zaten. O yüzden araya bir bekleme süresi koyacağız. Şöyle bir saniye bekle diyelim ve programımızı çalıştıralım. Şimdi deneme yapacağımız için şu değişkenler görünsün. Hani doğru yanlış cevap verme durumunda çalıştır diyelim. Bakın süre saymaya başladı. Birinci sayı 25 tuttu. 21 tuttu. İkinci sayı 84 tuttu. Sonuç 105'miş. Önce bir doğru cevap vereyim. Kopya çekelim biraz. Tebrikler dedi. İkinci sayıda bakın tekrar yeni sayılar atadı. Şöyle yanlış cevap verelim. Bilemedin dedik. Ve yine tekrar yanlış cevap vereyim. Oyun bitsin bu şekilde. Bunu çeşitlendirebiliriz arkadaşlar. Eğer sadece süre koymayabiliriz, işte puan yapabiliriz. Doğru cevap verdiğinde şu kadar puan alabilir. Ya da bir sonraki seviyeye geçebilir. Farklı tarzda işlemler sordurabiliriz. İşte 1 ile 100 arasında değil de 1 ile 1000 arasında olabilir. Birçok şeyi yapabiliriz bununla birlikte. Ama tabi değişkenleri de gizleyeceğiz. Birinci sayı, ikinci sayı ve sonucu gizleyeceğiz. Sadece süremiz kalacak burada. Şu şekilde geldiğinde olmuş olacak. Evet. Bu çalışmamız da bu kadardı. Bizi takip etmeye devam edin. İstekleriniz olursa o doğrultuda da çalışmalar yapabiliriz. PC Dünyam kanalından iyi günler dileriz herkese. Hoşçakalın.